Almanya ile Ukrayna arasında ise ikinci sınıf muamele polemiği var. Hepsine şöyle bir bakalım.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg Danimarka'da konuştu. Gündeminde İsveç ve Finlandiya'nın NATO adımı vardı. NATO içerisinde anlaşmazlık olması beklenmedik bir durum değil diyen Stoltenberg, Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliği konusundaki endişelerini dikkate aldıklarını belirtti. Ortak bir karara varacağımızdan eminim dedi. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Türkiye'nin NATO'nun son derece önemli bir üyesi olduğuna dikkat çekti.
Just over an hour ago and 1,500 miles away, the world has implored to listen and watch Red Square. This is a victory parade in honor of the 77th anniversary of the victory in the Great Patriotic War.
İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği konusunda tüm üyeleri dinlemenin gerekliliğine işaret etti. Türkiye'yi de dinleyeceğiz diyen Wallace, bir yol bulacağımızı düşünüyorum ifadesi kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Washington'da İsveç ve Finlandiya liderleriyle görüştü. Biden görüşme sonrası yaptığı açıklamada iki ülkenin NATO'nun tüm şartları karşıladığını söyledi.
We are open to discussing all the concerns Turkey may have concerning our membership in an open and constructive manner.
Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, NATO müttefikleri olarak Türkiye'nin güvenliğimizi taahhüt ettiği gibi biz de Türkiye'nin güvenliğine dair söz vereceğiz dedi. Türkiye'nin tüm endişelerini görüşmeye açığız ifadelerini kullandı.
These discussions have already taken
Creating more than 350,000 jobs. And Mr.
İsveç Başbakanı Magdalena Andersson da her türlü sorunun çözümü için Türkiye dahil tüm NATO üyesi ülkelerle farklı düzeylerde diyalog halindeyiz dedi.
President, your support for our country's NATO aspiration for our security are of fundamental importance. And we look forward to
Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer yetkililer tarafından dile getirilen endişelerinin konuşulup çözülebileceğine inanıyoruz dedi. Washington, Ukrayna'ya desteğini de arttırıyor. Senato, Ukrayna'ya 40 milyar dolarlık yardımı, Dışişleri Bakanı Blinken da 100 milyon dolarlık ek askeri yardımı onayladı.
Uns alle eint ein Ziel. Russland darf diesen Krieg nicht gewinnen.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, AB üyeliğinde Ukrayna'ya istisna uygulanarak sürecin hızlandırılmasının Balkan ülkelerine haksızlık olacağını kaydetti.
Bei allem, was wir tun. Bei unseren Sanktionen gegen Russland, bei der Aufnahme Millionen Geflüchteter in der Europäischen Union.
Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba, Scholz'un açıklamalarına tepki gösterdi. Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya ikinci sınıf muamelesi yaptığını iddia etti.
And today I ask G7 countries.